Evet. Şimdi bakıyorum. Biraz şurayı hızlı geçtim sanki. Onu biraz daha durmakta faydalı olacak. Şimdi şu simetrik olan devreleri ben şuraya bir yerleştireyim bakayım. Yani simetrik olmayan, özür dilerim, yarım devreleri ben şuraya yerleştireyim bakayım. Yani şurada sanırım bir problem yoktur. Çünkü burayı kesip atabilirim. Toprak toprak olduğu için bir anlamı yok yani. Ben kesip atabilirim. Şunları şurada bir alayım. Bu birinci devre. Bu birinci devre. Şunu biraz güzelleştirelim. Şu birinci devre. Güzel. Güzel. Bir de ikinci devreyi alalım. O da şöyle. Değil mi? Bu da ikinci devre. Bunu da şöyle alalım. Bu da ikinci devreyi alalım şöyle. Nerede bu? Şu da ikinci devre. Şunlara falan gerek yok. Bunlar gitti artık. Bunların işi yok. Şunu da sil. Şunu da sil hatta. Gerek yok yani. Tamam. Bu da böyle. Bu da ikinci devre. Şimdi ikisi de esasında birbirinin aynısı. İkisi de bir common emitter. İkisi de common emitter. Yani tam anlamıyla sabit bir common emitter. Bunun kazancına baktığım zaman VO1 bölü VID bölü 2'nin eksi GM çarpı RC olduğunu gördüm. Aynı şekilde buna baktığım zaman VO2 değil mi o? Evet. VO2 bölü eksi VID bölü 2'nin de yine eksi GM çarpı RC olacağını göreceğim. Hemen bakayım isterseniz, anlaşılmadıysa hemen orayı bir daha yapalım. Şöyle bakalım. Buradan bir akım akıyor. Akan akım buradan da akıyor. Baktığımız zaman buraya 0 eksi VO2 bölü GM çarpı VBE2 ne? VB2 base'den emittere değil mi? O da eksi VID bölü 2. Ne yaptım ben ya? <laughs> 0 eksi VO2 bölü direncin değeri değil mi? RC eşittir. GM çarpı neymiş bu? Eksi VID bölü 2. Niye eksi VID bölü 2? Çünkü V base emitter 2. Base'den emitter olan bu voltaj, şu voltaj eksi VID bölü 2 olduğu için. Buradan da VO2 bölü eksi VID bölü 2. Şuradaki eksilik burada kalacak. Eşittir. Eksi GM çarpı RC olacak. Değişen bir şey yok yani. Ben buradan ne yapıyorum? Bunu uzatırsam ne çıkacak buradan? VO1 eşittir eksi 1 bölü 2 GM çarpı RC olacak. Tamam. Yani yükselteç model anlamında kazancı aynı ama girişlerin birisine pozitif birisine negatif verdiğimiz için haliyle çıkışlar farklı olacak değil mi? Kazançlar, özür dilerim. A'lar aynı. Bu A dikkat ederseniz. Yükselteç model olarak A'ları aynı. Fakat birisinin Evet. Evet. A model olarak kazançları aynı. Fakat birisinin girişi diğerinin girişinin negatif olduğu için çıkışlar da farklı olacak. VO2 eşittir. Bu sefer artı 1 bölü 2 GM çarpı RC olacak. Yani VID'ye göre düşündüğüm zaman VID bölü 2 değil de VID'nin kendisini düşündüğüm zaman sanki kazanç 2'ye bölünmüş gibi oldu. Esasında şöyle oldu kazanç. Biraz dikkatli bakarsak. Nereye kadar gideceğim ya? Biraz daha gideyim. Kazanç VID için sanki yarısı burada yarısı burada oldu. Birbirlerinin negatifleri esasında. Eğer birbirlerini çıkartırsak kazanç tamamlanacak. Çıkartmazsak kazanç yarımda kalacak gibi düşünebiliriz. Yani böyle bir durum oldu diyebiliriz. Peki. Harika, süper. Buraya baktığım zaman giriş empedansına baktığım zaman yine beta artı 1 çarpı RE ya da RP bulacağım. Yine burada giriş empedansına baktığım zaman beta artı 1 çarpı RE ya da RP bulacağım. Aynı şey. Çıkış empedanslarına baktığım zaman yine RC'leri bulacağım. RO'ları ihmal ettiğim zaman. Sıkıntı yok. Şimdi ben burada biraz tanım yapmak istiyorum. Biraz çünkü işler karışıyor. Tanımlar diyeceğim. Bunlar tanım. Şimdi birincisi ADD1 diyeceğim. Buna diyeceğim ki tek uçtaki kazanç diyeceğim. Tek uçtaki kazanç diyeceğim. Diyeceğim ki buna bu arkadaş mutlak değerde VO1 bölü VID'dir. Ama ne zaman? VIC 0 olduğu zaman. Bu aynı zamanda VO2 bölü VID'dir. Ama ne zaman? VIC 0 olduğu zaman. Bu da eşittir. Nedir? 1 bölü 2 GM R C'dir. Biraz düzgün yap şunu. Bu kadar yer ayırmışsın burada. Şimdi şu ifade nedir? Yani şunun şuna olan oranı bu sıfırken. Bunun buna olan oranı bu sıfırken. Yani sanki böyle farklı bir şey mi söylüyorum? Hayır, hiç farklı bir şey söylemiyorum. Yani ben VO1'in VID'ye olan oranını bulacağım. VO1'in VID'ye olan oranını bulacağım. Mutlak değer alacağım bunu. Eyvallah, sıkıntı yok. VO1'in VID'ye göre oranını aldığım zaman sonuç 1 bölü 2 GMRC değil mi? Doğru. Yani mutlak değer olduğu zaman. Ama burada VIC 0 mı şu analizde? Zaten 0. Niye? Çünkü ben süperpozisyon yapmadım mı? Süperpozisyon yapmak için nerede o? Süperpozisyon yapmak için VID'ye göre süperpozisyon yapmak için ne yaptım? VIC'leri sıfır almadım mı? Yok etmedim mi ben VIC'leri? Doğru mu?
Şu VIC içinmiş. Heh. Burada aynı şekilde VIC'leri yok etmedim mi? Yani zaten VIC'ni yok etmek demek VIC 0 demek değil mi? Yani esasında şu gösterim süperpozisyon sırasında demek esasında. Yani o özel süperpozisyonda bir daha ikiye ayırdığımız o VID VIC süperpozisyon demek bu esasında. Bu bir tanım. Yani ne olmuş bu? ADD1 tanım olarak tek uçtaki kazanç 1 bölü 2 GM RC'ymiş. Bir de ADD diyorlar. Bu da diferansiyel kazanç diyorlar buna. Bu da yine tanım olarak eğer farklarını alırsak tamamlarız demiştik ya. Şundan VO1'den VO2'yi çıkartırsanız birisi eksi birisi artı olduğunda çıkartınca ya eksi 1 GMRC olacak ya artı 1 GMRC olacak. Fark etmez. Mutlak değer alırsanız gider onlar. Bu da arkadaş GMRC olacak. Bunlar birer tanım. Bu da diferansiyel kazanç. Yani esasında diferansiyel kazanç yapmaya eğer birbirlerinin farkını alarak kazanç yaptığım zaman kazanç iki katına çıkıyor. Neyse. Çok fazla diferansiyel kazancı biz bu aşamada çok zorlamayacağız. Biz şununla gideceğiz. Bu daha kolay. Uygulaması daha kolay şu anda bizim için. Peki bir de ne var? VIC'yi de yapmamız lazım değil mi? Hep VIC'yi 0. Aa, şurada VIC 0. Unutmayalım. Yani bu yine VIC eşittir 0 ne demek? Yine süperpozisyonda VID'ye göre çözdüğüm zamanki durumda demek bu. Bir de ne yapmam lazım? Bu tanımların hepsini alayım, tek bir tarafta olsun. <clears throat> Bir de ne olsun? ACC olsun arkadaşlar. Böyle mi demiştik buna ya? Hadi böyle olsun. Ne fark eder? Bir şey olmaz. Bu da ortak işaret kazancı olsun. Bu da şu olsun tanım olarak arkadaşlar. Tanım olarak şuna eşit olsun. V, özür dilerim. VO1, evet aynı şey, bölü VIC. Ama ne durumda? Ne durumda? Ne durumda? VID 0 iken. Bu yine aynı şekilde VO2 bölü VIC ne durumda? Yine VID 0 iken. Bu neye eşit? Bu devre için. Bu neye eşit bu devre için? Alfa çarpı RC bölü 2 çarpı RE eşit. Şimdi bakıyorum. Fark için bu devre fark işareti için Normal bir common emitter oldu. Ortak işaret için emiter dirençli common emitter oldu. Dikkat ederseniz normal bir common emitter oldu ama biz DC'de hala o direnci kullandık. Bakın. DC'de hala bu direnci kullandık ve dikkat ederseniz bir kapasitör koymadık. Yani kapasitör koymadan da yine bu kapasitör, buradaki direncin etkisini AC'de yok edebildiğimiz için esasında güzel bir devre bu. Yani bypass kapasitörünü yok ettik burada. Bypass kapasitörü yok şu anda. Bypass kapasitörünü kullanmadan ben burada bypass kapasitörünü kullanmadan common emitter etkisi gördüm. Şimdi bu biraz olaya şey bakalım. Op-amp vari bakalım. Şöyle bir op-amp'ı düşünelim. Op-amp neydi? V artı eksi V eksinin A katı V out oluyordu. Hatırlayalım. Yani esasında farkları yükseltiyor. Girişteki sinyalin farklarını yükseltiyor. İşte dikkat ederseniz bizim buradaki fark işareti dediğimiz VID dediğimiz şey esasında yine birinci sinyalle ikinci sinyalin farkı değil mi? Biz öyle tanımlamamış mıydık biz bunu? Böyle ikisi de var. Tam o ikiye A yatarız. Problem yok. Bir katsayı zaten. Yani esasında biz burada yok, böyle ikisi yok. Kendisi doğru doğru ve direkt farklı. Doğru. Yani esasında şu yaptığımız şey bizim esasında fark işaretini çarpmak op-amp'ta. Yine aynı şekilde fark işaretini çarpıyorum. Ama burada ortak işaret yok. Yani ben esasında buraya A işte atıyorum A, D, D1 çarpı V artı eksi V eksi artı A, C, C çarpı işte V, V artı artı V eksi bölü 2 mi yapmalıydım acaba op-amp için? Böyle bir şey mi yapmalıydım acaba? Çünkü burası fark işareti, farkları doğru. Bakın buna çok benzedi. Dikkat, nerede? Çok benzedi bakın buna. Farkları ADD1 zaten bu. Sıkıntı yok. İki sinyalin farkı. Çünkü buradaki VID dediğim şey V1 eksi V2 idi değil mi? Bu VID neydi bu? V1 eksi V2 değil miydi? Peki ortak işaret dediğimiz bu şey ne? Bu da ACC ortak işarette. Onlardan herhangi birisi VIC. VIC dediğim şey neydi? Onu bunu yapayım artık, fark olsun. Ne bu? Neydi bu? V1 artı V2 bölü 2 miydi? İşte burada esasında ortak işaretteki şu hesaba DC'ler de girse belki daha güzel olacak. Yani ondan o kitaplar belki daha doğru söylüyor. Neyse. O kadarcık fark olsun artık. Şimdi baktığımız zaman ben normalde op-amp'ta şunu hiç düşünmedim. Büyük bir ihtimalle var böyle bir şey. Yani var. Uzatmayalım, var böyle bir şey. Niye ben böyle bir şey düşünmedim? Çünkü op-amp'ı yaparken ben farklarını yükseltmek istedim. Aralık kendilerini yükseltmek istemedim. Farklarını yükselttiğim zaman bir sürü güzellik oldu. Hatırlayalım. V artı ile V eksi eşit oldu filan. Lineer modda çalıştı. Çok güzel yükselteçler yaptık. Eğer onlar eşit olmasaydı, eğer bir de şöyle bir şey çıksaydı, uf, iş iyice karışırdı.
O zaman ben ne istiyorum? ADD1'in çok yüksek, ACC'nin de çok düşük olmasını istiyorum. Eğer bu ikisini böyle yapabilirsem, ADD1 ACC'ye göre çok yüksek olursa o zaman şu arkadaşın pek bir etkisi kalmayacak. Onu istiyorum. Onu nasıl sağlayabilirim? Ha, zaten onu bak buradan sağlayabilirim. Hatırlarsanız normal bir common emitter'ın kazancı yüksekti. Emiter dirençli common emitter'ın da kazancı düşüktü. Niye düşüktü? Çünkü dirençlerin birbirine oranıydı. Bunun avantajı neydi? Transistörün etkilerinden, transistörün kendi etkilerinden kurtuluyorduk. Yani transistörün kendisine bağlı özelliklerinin değişiminden kurtuluyorduk. Dirençlere bağlı kalıyorduk falan. Onun öyle bir artısı vardı. Ama kazancı düşüktü. Şimdi ben baktığım zaman ACC özellikle şuradaki 2 REE direncini büyütebilirsem, çünkü dikkat ederseniz onun şuradaki kazancı hiçbir etkisi yok. Ben bu 2 RE direncini büyütebilirsem o zaman bu ACC'yi küçültürüm. ACC'yi küçültürsem şunun etkisini de küçültürüm. Ha, orada benim işim neymiş demek ki burada ADD1'i çok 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 büyük ACC yapmak lazım. Ya da 2 REE direncini çok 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 büyütmek lazım. Eğer bunu becerebilirsem o zaman güzel olur. İşte ne kadar becerdim? Ben bunu ne kadar becerdim? Bunun oranı nedir? Buna da işte CMRR demişler. Evet, o da bir tanım. CMRR demişler. Common Mode Rejection Ratio demişler. Onu logaritmik yapmışlar. 20 log demişler. ADD1 bölü ACC. Yani ADD1'in ACC'ye olan oranının logaritması, işte bu da CMRR demişler. CMRR ne kadar yüksek olursa o zaman benim o ideal opamp'taki denklemim <clears throat> o kadar doğru olur. Eğer CMRR düşük olursa artık bu denkleme bir de esasında kamu bu V artı artı V eksi bölü ikili bir de ACC'li yeni bir bir eleman daha eklemem gerekir ki bu eleman da her şeyi bozar yani. Bu da başka şeyler getirir ortaya. Onun için CMRR'ın mümkün olduğu kadar yüksek olmasını istiyorum. Tasarımı onun için de mümkün olduğu kadar RE'yi büyük yapmam gerekiyor. Hatta şu devre için dikkat ederseniz şunu şuna böldüğünüz zaman RC'ler de gidecek. Olay direkt olarak GM ile RE'ye bağlı bir şey kalacak CMRR. Bunu biraz daha kurcalayacağız zaten. Peki harika, ben bunu anladım, süper. O zaman CMRR'ı arttıracağım. Onu anladık. Şimdi bakıyorum artık ben neye hazırım? Artık ben o şeydeki doğrudan kaskattaki ya da RC kaskattaki fark etmez. Doğrudan kaskattaki ilk katı işte fark yükselteciyle ile değiştirmeye hazırım.
Hazırım da. Hazır olmam için benim ne yapmam lazım? Hazırım. Hazır olmam için ne yapmam lazım? Bu fark yükseltecinin A'sını, RI'sini ve RO'sunu net bir şekilde bilmem lazım. De bu RI, VID için değişiyor, VIC için değişiyor. RO şimdi değişmedi. Ama RO'da <coughs> bu fark yükseltecinden sonra bir tane daha fark yükselteci bağlarsak RO değişecek. Yani onu hiç girmeyelim. Neyse boş verin, ona hiç gerek yok. Fark yükselticinden sonra standart bir common emitter ya da common source gelsin. Hiç uğraşmayalım ama sonuç olarak bu RI dediğimiz şey bizim VIC ve VID'ye göre değişiyor. VID için işte RP'li bir denklem geldi hatırlarsanız. VIC için işte beta artı 1 çarpı küçük r artı büyük REE'li bir denklem geldi hatırlarsanız. Yani bu ikisi değişiyor. Ne yapacağım ben o zaman? O zaman şu geliyor aklıma. Ben bunları birleştirdiğim zaman önce VID'ye göre tüm katları analiz edeceğim. Sonra VIC'ye göre tüm katları analiz edeceğim. Sonra her şeyi birleştireceğim falan. Uf! Uf! Yine uf! Ona girmeyelim. O zorluyor bize. Yani o kadar da uzatmanın anlamı yok. Burada ben sadece VID'ye göre analiz yapsam, VIC'yi de CMRR'ı yükselt bırak desem, o benim için daha kolay bir çözüm. Ki esasında daha da esasında pratik diyebiliriz yani. Çünkü gerçek uygulamalarda CMRR'ı bayağı yükselteceğimiz için bu VIC'nin etkilerini bayağı bastıracağız. Bu VIC'nin etkilerini bayağı bastırdığımız için öyle uçuk kaçık iki tane modeli paralelde yürütüp daha sonra birleştirmek gibi bir fantaziye gerek kalmayacak. O zaman sadece VID'ye göre devam edebilirim. VID'ye göre ne olacak? Uzatmayacağım. Bunu hiç uzatmayacağım. Çünkü buralar biraz artık yormaya başladı. Hiç uzatmayacağım. Sadece formülü verip geçeceğim. İlgili arkadaşlar kaynak kitaplara bakıp yapabilirler. VID ve tek uçtan bağlantı için. Tek uçtan çıkış için RI arkadaşlar 2RP olacak. Herhalde MOSFET'te de RI herhalde sonsuza gider. RP'nin analojisi sonsuz olduğuna göre MOSFET'te. Ve RD'de arkadaşlar, RO'da arkadaşlar RC olacak. Herhalde MOSFET'te de RO'da RD olur. Yani bunları <coughs> dediğim gibi ilgili arkadaşlar kaynak kitaplara bakıp bunların doğruluğunu kendileri görebilirler. Çok ben fazla artık bunu uzatmayacağım. Ve burada artık bizim analizimizi tamamlamış olacağız diyeceğiz. Bizim A'mız ne peki? A'mızı biliyoruz artık canım. A'mız ne bu? A'mız VID'ye göre devam edeceğimize göre A'mız ADD 1 olacak.
Değil mi? Burada çünkü biz neye göreceğiz? Buradaki A'mız ne bizim? A'mız ADD1. Niye? Çünkü AC, A da esasında ikiye ayrılıyor. ACC ve ADD1 diye ikiye ayrılıyor esasında A'mız. Ama biz yine ADD1'e göre alacağız. ACC'ye göre almayacağız. Yine niye diyeceğiz ki? Çünkü yine bunu CMRR'a bırakalım. CMRR'a bırakalım. Uğraşmayalım. ACC ile uğraşmayalım. CMRR'a bırakalım. O zaman biz analizimizde <coughs> fark yükseltecini sadece VID sinyaline göre A'sını, R'sini, R'isini, RO'sunu alacağız. Ve daha sonra diyeceğiz ki bunun CMRR'ı da şudur. Yani ona göre işte fark işaretinin de bir etkisi olacak. Çok da böyle %100 doğru bir analiz olmasa bile artık bu CMRR sizin işinizi görür deyip bırakacağız. Peki. Burada bırakalım. Sanırım örnek çözersek biraz daha pişecek.